Hep sen varsın aklımda. Bazen mutlu olmak değil, sadece onunla olmak istersin. Öyle özlersin ki gel bile diyemezsin. Sadece beklersin. Kalbim, ciğerim, damarlarımda akan kansın. Sen benim içten içe kanayan yaramsın. Ne kadar özlendiğini bilsen, ulan yokluğundan utanırsın. Özlemini anlatmaya ne zamanım yeter, ne de mürekkebim. Burada olmayabilirsin ama sen benim rüyalarımdasın. Bir ismin var unutamadığım, bir de hayaller var hiçbir zaman kuramadığım. Aklımda hep sen varsın. Sensiz bomboş bu dünya. Susma, karşımda konuş. Ne olur kendini anlat bana. Ben seninle öğrendim. Bu yürek kendinden millerce uzaktaki yüreğine sımsıkı sarılsın. Mesafeler halt etsin. Bu yürek seni hissettikçe sen benimsin, benim. Bir telefon ucunda hayat bulduğum, gece kadar güzelsin. Uzaktan sevmek diye bir şey var. Çünkü her yalnızlıkta kaybetme korkusu, uzaklıkta ise kavuşma ümidi var. Özlemek nasıl bir şey biliyor musun? Dokunamasan da bedenlerimiz birbirlerine uzak olsa da görmek için yalvarmaktır Allah'a.
Öyle özlüyorum ki, olmadığını bildiğim sokaklarda gözlerim durmadan seni arıyor. Uzak olan yakına, yakın olan uzağa hasret kalıyor. Giden kalana hasret, kalan da vuslata.